yirmi bir Ağustos iki bin yirmi beş Perşembe. Oğuzhan Bilgin, Akşam Gazetesi. Gurbet kelimesini yabancı dillere çevirebilir misiniz? iki bin on üç yılının sonları. Normalde her daim yağmurlu olan Edinburgh semalarında bu kez güneş parlıyor. Bir grup arkadaş heyecanla, hızla yürüyoruz. Hepimizde bir coşku. Çünkü o gün Edinburgh'da Türk Başkonsolosluğu açılıyor. Caddelerde Türk bayrakları var ve biz sanki ilk kez görüyormuşuz gibi bayrakların önünde poz veriyoruz. Yurt dışında yaşamayana, gurbet nedir bilmeyene çok tuhaf gelecek bir vaziyet. iki bin on beş yılı. Fenerbahçe Glasgow'a, Galatasaray Londra'ya Avrupa Kupası maçları oynamaya geliyor. Ben koyu bir Beşiktaşlı olarak elimde Türk bayrağımla başka şehirden kalkıp Fenerbahçe Galatasaray deplasman tribünlerine koşuyorum. Benim gibi yüzlercesi. Neden mi? Çünkü gurbette tek bir ayrım var. Biz ve onlar. Ben ondan daha eğitimliyim, daha iyi bir C V'm var, daha tecrübeliyim ama beni değil onu aldılar. Böyle diyor Almanya'daki doktoralı arkadaşım. Niye diye soruyorum, sanki cevabını bilmiyormuş gibi. Niye olacak? Adımızdan anlıyorlar Türk olduğumuzu. Geçen yıl Berlin. Türklerin mahallesi olarak bilinen Kreuzberg'de heyecan büyük. Türk milli takımının Almanya'daki maçları sebebiyle Almanya'daki Türkler sabah akşam Türk bayraklarıyla konvoy yapıyor. Kreuzberg'ün meydanındaysa terörist kıyafeti, terörist başı ve terör örgütü paçavrasıyla bir P K K'lı terörist tek başına gösteri yapıyor. Yanında da iki tane Alman polis arabası ve polisler. Amaç, Türkleri hem psikolojik olarak sinirlendirmek hem de kışkırtarak kriminalize etmek. Benim bu bireysel anekdotlarım, Türk diasporasının tarihi bakımından kuşkusuz çok küçük. O tarihi de Türk diasporasının bugününü de değerlendirmek gerekiyor. Türkçeden başka hiçbir dilde olmayan bir kelime, gurbet. Yerinden, yurdundan, vatanından uzak kalma mecburiyetinin duygusal izlerini anlatıyor. Bu duygunun yoğunluğunu, derinliğini ancak gurbette kalmış olanlar anlar. Elbette aynı zamanda bir yeri, yurdu ve vatanı olanlar. Bugünlerde yine her yaz olduğu gibi binlerce kilometre uzaktan arabalarını hediyelerle doldurup memlekete, Türkiye'ye yaz tatilini geçirmek üzere geliyorlar. Peki bu kadar sene sonra bu insanlar niye hala Türkiye'ye bu kadar bağlılar? Bu bağın sağlamlığı, derinliği nereden geliyor? Büyük çoğu bundan uzun yıllar önce Türkiye'nin geri kalmışlık girdabında kaldığı dönemlerde Avrupa'ya göç etmiş, çok uzun yıllar Avrupalıların çalışmak istemediği işlerde istihdam edilmiş ilk kuşaklar, büyük bir emek sömürüsüyle toplumsal hayatta kendileriyle en temel insani ilişkiler kurmaktan kaçınan ev sahibi toplumların her biçimiyle yaşattığı ayrımcılıklarla karşı karşıya kaldılar.
Yetmedi, Avrupa tarihinin, toplumunun, kültürünün karanlık yüzü olan ırkçılık, neonazi ve aşırı sağ örgütlenmeler üzerinden kendisini örgütlü şiddet olarak gösterdi. Hollanda'da yüzlerce Hollandalı'nın Türklerin evlerini taşlaması, Almanya'da onlarca Türk'ün diri diri yakılması gibi barbarlıklar hatırımızda. Dahası, dönerci cinayetleri gibi seri cinayetleri neo-nazi örgütlenmelerine işletenin Alman derin devleti olduğu da daha sonra ortaya çıktı. Son yıllarda buna Avrupa ülkelerinde yaşanan ekonomik sorunların da eklenmesiyle çoğunlukla kısa süreli veya part-time işlerden oluşan bir eğreti istihdam modeli bilhassa Avrupa'da yaşayan Türklerin genç nesilleri için büyük bir problem teşkil etti. Yani öyle Türkiye'nin sosyal medyasında zannedildiği gibi gençler Avrupa'da hiç çalışmadan para ve lüks içinde yüzmüyor. Tam tersi, hem çok çalışıyor hem de çok kazanamıyor. Bütün o yukarıda anlatılan sorunlar yetmiyormuş gibi bizim için çok tanıdık bir belada Avrupa Türklerine büyük bir sorun oluşturuyor. P K K. Türkiye'de çok bilinmediği üzere P K K Avrupa'nın pek çok ülkesinde, şehrinde büyük bir konfor içinde terörünü estirmeye, Türklere saldırmaya devam ediyor. Peki Avrupa'da yaşadıkları kafi gelmemiş gibi son yıllarda Türkiye içinde Türk diasporasına yönelik malum örgütlü kötülük odakları tarafından başlatılan saldırının amacı ne? Devam edeceğiz.